Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Muhammet Turan Şehitoğlu. Arkadaşlar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyisinizdir inşallah. Bu dersimizde size toplumcu gerçekçi anlayışla roman yazan sanatçılardan bahsedeceğim. Önceki dersimizde arkadaşlar toplumcu gerçekçi yazarların sanat anlayışlarından, hayata bakışlarından, ideolojilerinden, romanları yazış şekillerinden, romanlarda esas aldığı noktalardan bahsetmiştik. Bu dersimizde ise o yazarların sanatlarına, hayatlarına, sanat anlayışlarına ve romanlarına, diğer türdeki yazdığı eserlere temas edeceğiz. Bunların içerisinde Samim Kocagöz'e geçmeden evvel Mahmut Makal'dan bahsetmiştik. O özelliklerde Mahmut Makal'ın arkadaşlar onun Bizim Köy adlı gözlemlere dayanan, bazı belgelere dayanan eserini tekrardan hatırlatmış olayım. Bazı testlerde, bazı denemelerde karşımıza çıkıyor. Onu hatırlattıktan sonra Samim Kocagöz'e geçelim. Arkadaşlar Samim Kocagöz ilk metinlerinde Sadri Ertem ve Sabahattin Ali'nin etkisiyle eserlerini kaleme almıştır. Samim Kocagöz'ün Milli Edebiyat Sevgi anlayışını sürdürenlerle bir bağlantısını sağlayabiliriz buradan. Çünkü yazdığı eserler içerisinde milli mücadeleye de temas etmiştir. Kendisi Ege yöresi romancısıdır. Bu neden önemli? Bazen sorularda karşımıza o Çukurova'dan bahsetmiştir, o Ege'den bahsetmiştir gibi ipuçları gelebilir, öncüller gelebilir. O sebeple arkadaşlar Ege yöresi romancısının olduğunu söyledik. Köy konu aldığı eserlerin bazılarında tarımda makineleşmenin etkilerini işledi. Evet, tarımda makineleşme. Sosyal gerçekçiler makineleşmenin hem önemine temas ederken hem de bunların insanlar üzerinde ne gibi etkileri oldu? Bunlara da bazı bilgiler vererekten temas edeceğiz arkadaşlar. Yazar bazı eserlerinde Kurtuluş Savaşı'nı anlattı. İkinci Dünya Savaşı yıllarını, Demokrat Parti iktidarını anlattı. Özellikle ben Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı eserlerin üzerinde duracağım. Çünkü bu sorularda çokça karşımıza çıkıyor. Hem de edebi yönden bu eserleri daha önde diyebiliriz sevgili öğrencilerim.
Onun eserleri folklordan da izler taşır. Folklordan nasıl izler taşıyor? Elbette ki Cumhuriyet'le birlikte folklora yönelmek de arttı. Halk bilimine dair, halkın ortaya koyduğu güzelliklere dair, halkın kültürle bağlantısına dair bazı yönlere temas edilir. Bu bir konuşmayla alakalı, bir sözle alakalı, atasözüyle alakalı olabilir. Bu bir gelenekle alakalı da olabilir ya da el işlemesiyle alakalı bir konuya da, dansla alakalı, danstan kastettiğimiz halay, oyun gibi konular olabilir. Roman yazarları, şairler tabii Cumhuriyet'le birlikte temas ediyor. Samim Kocagöz de onlardan bir tanesi. Köyü anlattığı eserlerini toplumcu gerçekçi anlayışla kaleme aldı. Burası önemli. Köyü anlattığı eserlerin toplumcu gerçekçi anlayışla ele aldı. Toplumcu gerçekçi anlayışla ele aldığını derken neler aklımıza gelecek? Köylü, sosyal eşitlik ya da köylü sosyal aksaklık. Değerli öğrencilerim, bunlar bir roman yazarının sosyal gerçekçi, toplumcu gerçekçi anlayışla eserini kaleme aldığını gösteren özelliklerdir. Toplumsal değişimleri yansıttı. Tabii Cumhuriyet'le birlikte toplumda da bir imparatorluğu geride bırakmış bir milletten bahsediyoruz ki bu milletin Cumhuriyet'e geçiş esnasında bir takım farklılıklar, bir takım bunalmalar, bir takım aksaklıklar da oldu. Sadece Cumhuriyet'le alakalı değil, yeni bir zamana, 20. yüzyıl içerisinde bulunan insanın haline de temas ettiğini görürüz sanatçıların. Bu bakımdan toplumsal değişim noktasında önemlidir. Arkadaşlar, yazarın dili yalındır, anlaşılması kolaydır ve akıcıdır. Olayın içerisine çekebilecek bir anlatımı söz konusudur. Samim Kocagöz'ün romanlarında, eserlerinde, hikayelerinde bunu gözlemlemekteyiz. Öyleyse Samim Kocagöz'ün romanları denildiğinde Ege yöresi romancısı olduğunu, Birinci Dünya Savaşı'na da yer verdiğini, köyü anlattığı toplumcu gerçekçi anlayışla ele aldığı eserlerin olduğunu, tarımda makineleşmenin işlendiğini dile getirebiliriz sevgili öğrencilerim.
Peki bu yazarın hangi eserleri var ve hangisinin üzerinde durmalıyız? Arkadaşlar, eserlerine baktığımızda romanlarında Bir Çift Öküz, Bir Karış Toprak, Bir Şehrin İki Kapısı, Dolu Dizgin çok önemli bir roman, Eski Toprak, İkinci Dünya, İzmir'in İçinde, Kalpaklılar romanı da çok önemlidir. Mor Ötesi, On Binlerin Dönüşü, Tartışma, Yılan Hikayesi, bunlar yazarın çok öne çıkan romanlarıdır. Öykü içerisinde Ahmet'in Kuzuları, Alandaki Delikanlı, Cihan Şoförü, Gecenin Soluğu, Yağmurdaki Kız, Yolun Üstündeki Kaya. Bu da geçti yahu ara gezi türünde, deneme alanında roman ve yazarlık onuru var. Öykü içerisinde Sam Amca'yı da buraya eklememiz lazım çünkü Sam Amca ödül almış bir öykü kitabıdır, öyküsüdür arkadaşlar. Onu da burada dile getirelim. <clears throat> Peki bu eserlerde nelerden bahsedilmiştir? Onu size belirteyim. Birincisi arkadaşlar, Sam Amca adlı öykü Dünya Öykü Yarışması'nda ödül almış bir eserdir. Sam Amca'da makineleşmekle beraber tarımda makineleşmenin halk üzerindeki etkileri, halkın bu değişim içerisinde hayata tutunmaya çabaları, tabii toplum üzerindeki bazı dengesizlikler gibi konular ele alınmıştır. Bu bakımdan toplumcu gerçekçi açısından yazılması yönüyle bu eser önemli. Ödül alması bakımından da bu eser önemli dedik. Dünyada yapılmış bir öykü yarışmasında ödül almıştır. Arkadaşlar, Samim Kocagöz'ün On Binlerin Dönüşü romanı, bu romanda 1930'lardan itibaren Nazizmin dünya genelinde yaydığı o milliyetçilik anlayışının da Türkiye'deki aksedişleri işlenmiştir. İki birbirini seven iki arkadaşın fikir çatışmalarına filan yer verilmiştir. On binlerin dönüşünde bu konulara temas edilmiş. Peki Kalpaklılar ve Dolu Dizgin, bu Kalpaklılar ve Dolu Dizgin'de milli edebiyat ve zevk anlayışını da hissettirmiş yazar. Tabii bunu yazarken belgelerden yararlandığını biliyoruz. Arkadaşlar, Kalpaklılar milli mücadelenin başlangıç süreci.
Tabii milli mücadele bunalımlı bir zeminde başlıyor. İnsan yönüyle ekonomik yönden sıkıntılı bir zaman ve milli mücadeleye karşı olanlarla da bir mücadele var. Sadece dışa değil, içe dönük de bir mücadele var. Yazar öğrendiklerinden, bazı belgelerden yola çıkaraktan Kalpaklılar romanında bunları anlatmıştır sevgili öğrencilerim. Dolu Dizgin, bir atın dolu dizgin gidişinden hatırlayabiliriz belki bunu. Dolu Dizgin'den neler anlatılıyor? Elbette ki burada da milli mücadeledeki zaferler. Değerli öğrencilerim, milli mücadelede ilk bir zemin oluşuyor, karşı çıkılıyor düşmana. Ondan sonra birinci İnönü, ikinci İnönü savaşlarında, Sakarya'da, Başkomutanlıkta önemli işler yapılıyor. Samim Kocagöz de tabi bu olayları, bu zaferleri Dolu Dizgin romanında anlatmıştır diyoruz. Samim Kocagöz hakkında şimdilik bunları söyleyelim. Ondan sonra gelen yazarımız ise Sadri Ertem arkadaşlar. Sadri Ertem Anadolu köyüne yer vermesi yönüyle dikkat çekici bir yazar, toplumcu gerçekçi bir yazar. Yaşadığı toplumlara dair gözlemleri önemli, gözlemlerin ustaca yansıtması da önemli. Evet, bizim daha evvelki dersimizde dile getirdiğimiz ağa tüccar meselesi de onun eserlerinde dikkat çeker. Ağanın halktan yararlanmasına rağmen, halktan beslenmesine rağmen halkı ezmeye çalışması ağanın, ağa ile tüccar meselesi, tüccarların insanlar üzerindeki etkisi, halkın geçim sıkıntıları gibi konular tabii mühimdir. Arkadaşlar, Sadri Ertem anlayış bakımından Atatürk inkılaplarına bağlı olan birisi, benimsemiş birisi, o anlayışla da hareket etmiş bir yazar. Yazar eserlerinde daha çok mesaj vermeyi, bilgi aktarmayı esas aldı. Burada ne demek istedik? Burada sanatı derin şekilde yansıtmadığını, elbette ki ideolojisinin, hayata bakışının, romanları yazış amacının da bunda etkili olduğunu söylüyoruz. Yani Sadri Ertem bu bakımdan sanatı topluma fayda sağlaması bakımından kullanmıştır diyebiliriz. Sadri Ertem eleştirel gerçekçilik akımının mühim sanatçılarından birisi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sadri Ertem'in bu eserini, bu yönünü özür dilerim, unutmayın. Peki eserlerine baktığımızda roman bir varmış bir yokmuş. Çok önemlidir. Çıkrıklar durunca çok önemlidir. Romanın içerisinde düşkünler var, yol arkadaşları var. Öykü içerisinde bacayı indir, bacayı kaldır, Bay Virgül, bir şehrin ruhu, silindir şapka giyen köylü. Bunu da önemliler içerisinde alabiliriz arkadaşlar. Gezi yazısı içerisinde Ankara Bükreş, şuraya bir virgül koyalım, bir vagon penceresinden. Peki Sadri Ertem'in bu yazdığı eserler içerisinde hangisinin içeriğini bilmemiz önemli. Arkadaşlar kesinlikle Çıkrıklar Durunca karşımıza çıkabilecek bir eser. Çıkrıklar Durunca, tabii çıkrık denince aklımıza tezgahlar gelecek. Osmanlı'nın son dönemlerinde Batı'dan gelen o endüstri faaliyetlerinin tarımla geçinen birçok insan üzerinde Osmanlı'nın son yıllarındaki toplumunda nasıl etkili olduğunu, makineyle uğraşanlarla el tezgahıyla uğraşanların ne gibi farklılıkları olduğunu, el tezgahıyla uğraşan kişilerin çektiği sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar, ruh halleri ve o toplumun hayata bakış açılarına dair bilgilerin verildiği bir romandır, önemlidir. Bir varmış bir yokmuşta ise Osmanlı Devleti'nin son yıllarından başlayaraktan Cumhuriyetçilik başlangıcına kadar olan, belki de 1930'lara kadar olan dönem anlatılmış, bir varmış bir yokmuş gibi düşüncesiyle Osmanlı'nın sıkıntılar yaşaması, çökmesi, Cumhuriyet'in kurulmasına dair bilgilerin verildiği bir eserdir. Sadri Ertem bu bakımdan önemlidir. Sıradaki sanatçımız ise bu şu andaki saydıklarımız içerisinde en önemlisidir. Yazı edebi yönden de önemli olmakla beraber sorularda karşımıza çıkması bakımından da önemli olduğunu zikredebiliriz Sabahattin Ali'nin. 1907 doğumlu, 1948 yılında vefat etmiş yazar. Aklımıza gelmesi gereken şey burada Makro Paşa, Malum Paşa, Merhum Paşa. Kesinlikle Makro Paşa'yı unutmayın arkadaşlar. Bu üç dergide siyasi mizah dergileri. Peki bunları kimle beraber çıkartmış? Rıfat Ilgaz'la birlikte çıkartmış bu dergiyi. Özellikle dediğim gibi Makro Paşa dergisini burada unutmayın değerli öğrenciler.
Eserlerinde köy, kasaba, kent gerçeklerini ortaya koydu. Başarıyla ortaya koydu. Ve köye dair tasvirleri, kasabaya dair anlattıkları ve kentteki insanların durumu onun eserlerinde dikkat çekici şekilde okuyucuya yansıtıldığı için okuyucuların tabi talepleri daha da artmıştır. Gözlem gücü ve tasvirleri dikkat çekici arkadaşlar. Zaten onun eserlerinin öne çıkmasında bunlar da çok etkili. İyi bir gözlemci ve tasvirleri okuyucuyu olayın içerisinde, durumun içerisine çekebilecek seviyede olması mühimdir. Eserlerinde yaşadıklarını ve tanıdıklarını da yansıttı. Sadece elbette ki gözlemler değil, bu işin içerisinde yaşadıklarını, tanıdıklarını yansıtması da önemli. Onun eserlerinde birey sorunlarıyla toplum sorunları bağlantılıdır. Arkadaşlar, Kuyucaklı Yusuf adlı esere baktığımızda o Yusuf'un çektiği sıkıntılar sadece Yusuf'la bağlantılı değil, aslında toplumun da bir yönden sıkıntıları demektir. Ya da bir aşk hikayesini anlatıldığı o romanda, mesela Kürk Mantolu Madonna'da bir tarafta Raif Efendi'nin çektiği sıkıntılar var ama diğer tarafta da onun toplumla bağlantılı şekilde anlatımı söz konusu. Bu da önemli. Aşk hikayeleri eserlerinde önemlidir. Bunu söyleyelim. Hikayelerinde de bu karşımıza çıkıyor. Zengin bir dili, etkileyici bir anlatımı var sevgili öğrencilerim. Peki Sabahattin Ali'nin hangi eserleri var? Nelere dikkat etmeliyiz eserlerinde? Bir de onları dile getireyim. Arkadaşlar, Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf'uyla, Kürk Mantolu Madonna'sıyla öne çıkmıştır. Peki Kuyucaklı Yusuf'ta neler anlatılır? Kuyucak köyünde yaşayan Yusuf'un küçük yaştayken köyü eşkıyaların basması ve onun anne babasını öldürmesi, Yusuf'un yetim ve öksüz kalması neticesinde kaymakamın Yusuf'u yanına alması, Yusuf'un kaymakamın yanında büyümesi. Sonra kaymakamın kızı olan, burada isimleri de yazmış olalım, Yusuf, Muazzez, Kaymakam Selahattin Bey. Arkadaşlar, Muazzez'i sevmesi. Tabii kaymakam iyi niyetli olmakla beraber hanımı ise tam tersine kötü niyetli birisi. O Kuyucak köyünden olan bir kişi daha var ki o da kötü niyetli bir adam, kötü anlayışta bir kişi. Yusuf'un artık yaşadığı sıkıntılardan, çevresinde kendisine yüklenmelerden, o Muazzez'de gözü olan kişiden yola çıkaraktan artık bazı suçlara girişmesi ve kendisine eşkıya ilan etmesi iyi niyetli bir eşkıya olarak belki karşımıza çıkıyor ama bu eşkıya fikrinin çıktığı Türk romandaki ilk eserlerden diyebiliriz. Bu yönden önemli. Köyü anlatması, köy hayatını anlatması bakımından bu romanın önemli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kürk Mantolu Madonna'da olayın önemli mekanlarından birisi Berlin. Raif Efendi Berlin'de Maria isimli bir kadınla tanışıyor. Tanışması da bir tabloda, o Maria'nın kendisi aslında tabloda bir resim halinde yer alır. Tablodaki kişiye aşık olur. Sonra Maria ile tanışır. Maria'ya büyük bir aşk besler ama bu aşk babasının vefatı sebebiyle Türkiye'ye dönmesiyle tabi aksayacaktır. Maria'yı getirmek ister Türkiye'ye. Bu olmaz. Bu roman için bir aşk romanı diyebiliriz. Aşk romanı içerisinde bireyin iç alemine ışık tutması bakımından önemlidir arkadaşlar. <clears throat> İçimizdeki Şeytan'da ise 1930'lu yıllardan sonra fikir tartışmaları, ideoloji tartışmalarına yer vermesi. Aslında Sabahattin Ali burada Zeki Velidi Togan'a ve Atsız'a dair eleştiriler de yöneltiyor. Bu işin detayına girecek olursak İçimizdeki Şeytan'da daha önceleri Atsız da samimiyken daha sonra davalık olacak kadar aralarındaki bağların kopması var ki İçimizdeki Şeytan'da da onlara dönük eleştiriler de mevcut. Bu romanı da siyasi bir roman olarak dile getirelim. Öykülerinde Değirmen, Kanı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk, Kamyon, Sırça Köşk, Yeni Dünya, Değirmeni özellikle unutmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Öykülerinde de yine köye dair önemli metinler mevcut.
Önemli mesajlar mevcut. Halktan efsaneleşmiş şeylerin anlatıldığını görebilmekteyiz ya da sıradan insanların hayatına yer verdiğini görebilmekteyiz. Arkadaşlar şiir kitapları içerisinde Dağlar ve Rüzgar, Kurbanı Serenadı, bütün şiirler var. Şiirler içerisinde meşhur bir Aldırma Gönül türküsü var ki birçok kişi tarafından bilinen bir eser. O şiir önemli. Kendisi dağlar şairi olarak da anılmış bazı kişilerce. Çünkü dağları başarılı şekilde birçok şiirinde anlatmıştır. Dağlardır Dağlar diye de bir şiirin olduğunu hatırlatayım. Bu da bestelenmiş eserlerden bir tanesi, şiirlerden bir tanesi. Kendisi şiirlerinde çoğunlukla hece ölçüsüne yer vermiştir. Dağlar şairi olarak da anıldığı da olmuştur. Rüzgar şairi olarak da, ama dağlar denildiğinde aklımıza Sabahattin Ali gelsin diyelim. Sonra da bunlar bütün şiirleri olaraktan bir kitapta toplanmış. Oyun içerisinde ise esinler var arkadaşlar. Bugün toplumcu gerçekçi roman yazarlarından bu üç sanatçımızdan bahsettik. Toplumcu gerçekçi yazarlarımız hakkında söyleyeceklerim şimdilik bunlar değerli öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.